Merhaba arkadaşlar. Birinci sorudan devam edelim. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde tahmin anlamı vardır diyor. Arkadaşlar cümleleri okuduğumuzda 5. cümlede edebiyat alanındaki çalışmalarının önümüzdeki yıllarda araştırmalara konu olacağını düşünüyorum diyor. Düşünüyorum dediği için bana tahmin anlamını verdi arkadaşlar. Bu sebepten bu sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Öneri anlamı vardır diyor. Arkadaşlar öneri anlamı olan cümlelerde biz genellikle malı meli ekini arayabilirdik. Dolayısıyla zaten 3. cümlede biz de kimsesiz çocukların eğitimine önem vermeliyiz diyor. 3 olanları bırakıyorum, diğerlerini eliyorum. Ya 2 ve 3 ya 3 ve 4 oldu. Onlar için yurtları inşa edip onlar da bilgiye nasıl ulaşacağını onlara sevgiyle öğretelim diyor. Yine bir öneri durumu söz konusu öğretelim ifadesinde. Bu sebepten doğru cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü soru ise bize ön yargı sorusunu, ön yargı cümlesini bulmamızı istiyor. Cümlelere odaklandığımızda buna rağmen kitabın anne babalarca kapışılacağını düşünmüyorum diyor. Açıkladı açıkladı kitapla ilgili bir bilgiyi ama yine de bir ön yargı var. Kitapların alınmayacağını düşünüyor. Bu sebepten doğru cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. <coughs> Dördüncü soruya geldiğimde ise hangisinde bir tasarı anlamı vardır diyor arkadaşlar. Tasarı anlamını ifade eden sözcüğü ben cümleleri okuduğumda bugünlerde çocuk şiirlerini bir antolojide bir araya getirmeyi düşünüyorum diyor. Zihninde böyle bir tasarı oluşturmuş, bunu kurmuş. Bu sebepten bu sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Birinci cümlede bir saptama yapılmıştır. Kısa bir sohbette bile onun yazarak düşünen biri olduğunu anlarsınız. Evet, burada bir saptama olduğu görülüyor. İkinci cümlede o yazıyla ayakta durur cümlesinde anlamca yakındır. Yazı onun omurgası haline gelmiştir dediği için. Bu da doğru bir ifade. Sözü edilen yazarın başarısız olduğu vurgulanmıştır diyor üçüncü cümlede.
Kendisini daha iyi ifade edebilmek için uğraşır durur diyor ama onun başarısızlığıyla ilgili bir anlam olmadığı için doğru cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Sözü edilen kitapların özelliklerine yer verilmiştir diyor. Baktığımızda kitaplarla ilgili bilgilerde haliyle baştan sona kitap olarak tasarlanmış bütünlük kaygısını yansıtan üstün eserler oluyor bunlar diyor. Dolayısıyla üstün eserler oluyor derken bize onun aslında özelliklerini verdiğini gösteriyor arkadaşlar. 7. soruda yakınmayı soruyor. Yani içinde bulunduğumuz durumdan şikayet etme, içinde bulunan durumdan şikayet etme anlamı veriyor. Seçeneklere baktığımızda ise çoğu zaman da bir yerel yönetimin yaptığını bir sonraki yönetim bozduğu için festivaller bir türlü süreklilik kazanamaz. Aslında yönetimlerle ilgili bir yakınmadan bahsediyor arkadaşlar. Bu yüzden E seçeneğimiz doğru cevap oluyor. Hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede bir genelleme söz konusudur. İstanbul'da arabasını park ettikten sonra içinde oturmaya devam eden ve dikkatli gözlerle boşluğa bakan hangi adamı görürseniz biliniz ki o bizim radyomuzun dinleyicisidir. Bir genelleme yaptığı buradan belli. İkinci cümlede tercih etme anlamı vardır diyor. Dinlediği program neyse artık eve gidip radyoyu açana kadar geçecek sürede dinleyeceği konuşmayı ya da müziği kaçıracağını arabasında oturmayı yeğler. Yeğlemek tercih etmek anlamındadır. Üçüncü cümlede belki daha sonra bir dostuna iştahla anlatacaktır diyor. Bu sebepten olasılık anlamı var. Dördüncü cümlede işlev anlamı vardır diyor. Zaten sağlar dediği için bize işlev anlamını katıyor. Beşinci cümle dördüncü cümlede anlatılanların gerekçesini açıklamaktadır diyor. Gerekçe bulunmadığı için, bağımsız olduğu için doğru cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geldiğimizde ise hangisi söylenemez diyor. Arkadaşlar birinci cümlede alay anlamı vardır diyor. Bir kendi işlerini bir de sinemayı bilirler. Eleştirmenlerle ilgili bir açıklama var. Dolayısıyla bu doğru. İkinci cümlede bu sözün ardında aslında sinemada bilinecek bir şeyin olmadığı ön kabulü saklıdır diyor. Arkadaşlar burada onaylama anlamı vardır diyemeyiz. Çünkü onaylama anlamı olması için katılıyorum, destekliyorum gibi ifadelerin bulunması gerekiyordu. Bu sebepten doğru cevabımız B seçeneği oldu. 10. soruya geldiğimizde ise beklenilmeyen bir durumla karşılaşma anlamı vardır diyor. Cümleleri okuduğumuzda direkt göze çarpan, çalışma öncesi güçlüğün bu denli büyük olabileceğini tahmin bile etmiyordum dediği için beklenilmeyen bir durumla karşılaşmış. Bu sebepten doğru cevabımız B seçeneği oldu.
Hangisi kendisinden bir önceki cümlede anlatılanları örneklemektedir diyor arkadaşlar 11. soruda. Milli Edebiyat yazarları 1911'den önce bilinmiyordu. Birkaç Selanikli dışında Ömer Seyfettin'i bilen kim vardı ya da kaç yazar Ali Canip Yöntem'in yazdıklarından haberdardı. Sanki sihirli bir el o yazarları bulundukları gizemli bahçeden getirip edebiyatımızın baş köşesine oturttu diye devam ediyor. Arkadaşlar zaten Ömer Seyfettin'den, Ali Canip Yöntem'den bahsedip bunları milli edebiyatın örneği olarak veren cümle ikinci cümle. Bu sebepten doğru cevabımız A seçeneği oldu. Hangilerinde tiyatronun yararından söz edilmiştir diyor. Baktığımızda dördüncü cümlede tiyatro toplumun kendisini seyretmesini sağlayan bir aynadır. Bir kere diğer sorularda zaten biraz daha onaylama ve karşılıklı diyalog halinde geçen cümleler var. Ama dördüncü cümle zaten bize tiyatronun bir faydasından bahsediyor. Dört olanları bırakıyorum, diğerlerini eliyorum arkadaşlar. Toplum kendi eksik ve üstünlüklerini tiyatroda göstererek kendisini tanır. Bunun için tiyatroyu asli bir gereksinim olarak görür. Dolayısıyla tiyatronun bir yararı olarak da bundan bahsetti. Arkadaşlar dördüncü ve beşinci cümleler bana tiyatronun yararını anlatıyor. Hangisinde eşitlik anlamı yoktur diyor. Yaşlılık pek çok yönden çocukluktan farksızdır. Farksızdır diyor dediği için bu eşitlik anlamı. Ha bir çocukla konuşmuşsunuz, ha orta bir, ha bir yaşlıyla. Zaten bu bağlaç size eşitlik anlamını veriyor. İkisi de içinden geçeni olduğu gibi söyler. İkisi de dediği için eşitlik anlamı var. Dördüncü cümlede ise çocuk gibidir diyor. Yine bir eşitlik anlamı var benzetme olduğu için. Ama yaşlının tutumu hoş karşılanırken çocuk genellikle tepkiyle karşılanır. Bu eşitlik değil, birbirinden farklı yönlerini ifade ettiği için E seçeneği doğru cevap oldu arkadaşlar. Parçayı oluşturan cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Cümlelere baktığımızda diyor ki 5. cümlede sözü edilen yazara yönelik övgü vardır. Ama bir süre sonra mektubun cevabının yanında bir de baskısı biten bir kitap geldi Batur'dan arkadaşımızın posta kutusuna diyor. Baktığımızda yazara yönelik bir övgünün bulunmadığını görüyoruz E seçeneğinde. Normal sıradan karşılaştıkları bir olayla ilgili bilgi vermiş. Bu sebepten E seçeneğimiz doğru cevap oldu.
15. soruda ise fuarların işlevinden söz edilen cümleleri bulmamızı istiyor. Okuyucuyla yazarları buluşturmada önemli bir araçtır diyor. Bu onun bir işlevini ifade ediyor. Okur fuar alanında hem yeni kitaplarla buluşur hem de kitapların okuduğu yazarları tanır. Yine onun işleviyle ilgili bir bilgi verdiği için diğer cümlelere zaten bakmamıza gerek yok. Doğru cevabı A seçeneği verdi.